Zam isteyeceğiz ama patron da kızmasın ya. Ulan ne kadar zamandır isteyeceğiz, bir cesaret edemedik ha. Vallahi başka şans yok, gözümüzü karartacağız. İsteyenin bir yüzü kara, vermeyenin iki yüzü artık. Ee, iyi günler beyefendi. Ee, sizden bir maruzatım olacaktı da. Ee, biliyorsunuz ben çok e, çalışan, çalışkan bir insanım. Ee, yalnız bu çalışmamın karşılığını almadığını düşünüyorum. Ee, o yüzden sizden ufacık, küçücük bir e, zam e, isteyecektim. Eğer sizin için de uygunsa. Ne diyorsunuz bu durumda? Zam mı? Hmm. Peki yeterince çalışıyor musun? Vallahi senin için uyuyor diyorlar. Uyumak mı? Yok yok. Ee, o şimdi şöyle. Gündüzleri uyuyoruz. Gündüzleri uyuduğumuz için geceleri ayık oluyoruz. Gece yarısı yasa geçiriyoruz. O bakımdan yani. Yoksa e, yanlış olmasın. Hani gece daha kafamız rahat olduğu için. Öyle. <laughs> Takılıyordum canım seninle. Ben de seni biliyorum. Söylüyorlar, iyi çocuk diyorlar. Vallahi aslında belli etmiyorum ama biraz sert adam olduğuma bakma. Ben seni severim yani. Ee, o zaman senin için... Nerede bu bizim bütçe ya? Her neyse, senin için e, eşek yüküyle zam yapsak nasıl olur? Uygun mudur? Eşek yüküyle yani artık ne yapacağız tabii, hiç yoktan iyidir. Ee, bir de bir maruzatım daha olacaktı o zaman. Şu emeklilik konusunda onda da bir ufacık küçücük minicik bir e, zam yapsak nasıl olur? Hani emekli olduktan sonra da e, şey yapabilelim diye. Olur mu öyle? Emeklilik vallahi o zaman bir yerlerden kesinti yapmamız gerekecek gene ama tamam neyse, biz vatandaştan falan keseriz, sorun değil. Ee, emeklilikten hayvan gibi hayvan gibi zam yapsam olur mu? Yeterlidir herhalde. Ha? Şimdi o zaman şöyle yapıyorum bak. İki sene, iki sene çalış. İki seneden sonra sana hayvan gibi zam yapıyorum. Olur mu? İki sene, iki senede emeklilik mi? Yok artık. Ciddi misiniz? E mezarda emeklilik oldu bu. Ne anladım ben bu işten? Vallahi mezarda emeklilik, hızarda emeklilik. Kabul ettin, ettin. Etmedin, kapı orada vallahi.
Yuh A Q. Böyle iş mi olur ya? Komünizmle mi yönetiliyoruz kardeşim? Bana komünist Çin'de çalışan yetim çocuk muamelesi yapamazsınız kardeşim. Gerekirse greve giderim. Sendikaya giderim. Her yere giderim. Vallahi keyfin bilir kardeşim. Senin işinin aynısını yapacak yüz tane adam var kapımda. Hepsi bekliyor. İster greve git, yalnız gidişin olur da dönüşün olur mu? Onu bilemem. Beni tehdit edemezsin, tamam mı? Bunun sonuçları çok ağır olacak. Şimdi gidiyorum sendikama. Lo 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 lo, emekçinin yumruğu balyoz gibi girsin sana. Lo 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 lo, lo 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 lo. Güle güle kardeşim, güle güle. Hadi siktir git, hadi. Güle güle. Dallama ya. Yemin ediyorum dallama. Kimlerle uğraşıyoruz ya. Ben de bir el bir pes atayım bari. Ne yapalım?